Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, hadi bakalım aklınızdaki kişileri bir düşünün. Şimdi ilahi adaletle ilgili bir story çıktı karşıma biraz önce. Dedim ki tamam, ben ilahi adaletle ilgili bir soru sorayım bakalım. Aklımızdaki kişiler ilahi adalet süresinde ne yaşıyorlar bizimle ilgili? Evet, şöyle bir düşünün aklınızdaki kişileri. Bir imajine edin arkadaşlar. İsmini üçer defa aklınızdan geçirin. Bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek? Bu bir kolektif okumadır. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum videoları. Arkadaşlar bakar mısınız? İlahi adalet dedim, adalet kartı geldi. Oo, kader çarkı da geldi. Evet. Zamansız zamana niyet ederek çekiyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman enerjilere dahil olabilirsiniz canlarım benim. Kişisel danışmanlık almak için de profildeki WhatsApp iletişim numarasından bana yazabilir, bilgi alabilirsiniz. Ay. Ne geldi ya? İnşallah video çekiyordur. Bir durdurmak zorunda kal. Ay yok artık ya. Bakar mısınız? Göstereceğim. Umarım sesim çıkıyordur, geliyordur. Bir çıkmak zorunda kaldım çünkü. Allah'ın adaleti kılıçtan keskin, kıldan incedir arkadaşlar. Her şeyden kaçabiliriz ama ilahi adaletten geçemeyiz. İyilikler de 1000 katıyla, 10 katıyla bize döner. Yaptığımız kötülükler art niyetlerde. Evet, şimdi burada aklınızdaki kişi ilahi adalet süresinde ne yaşıyor dediğimde 2 tane sadakat kartı, bir de köpek kartı. Sadakat konusunda bu kişi sınanıyor olabilir. Bakın, çok egolu, hırslı, gururlu, dediğim dedik, çaldığım düdük diyen bir kişi var karşınızda. Hatalarını da kabul etmiyor bu kişi arkadaşlar.
Duyguları konusunda şu anda ilerlemek istese de bir ilerleyiş kaydedemiyor. Ya karşıki kişiden o sadakati göremiyor, ya o sıcaklığı, o duyguyu alamıyor ya da aynısını kendisi hissedemediği bir süreç içerisinde. Aslında bir zafer ilan etmek istiyor. Sizden onay almak, kabule geçmek, bir şeyleri ispat etmek istese de bu kişi size gelemiyor. Neden? Bakın, acı çekiyor. Fiziksel ve psikolojik olarak iyi bir durumda değil arkadaşlar. Pişmanlıkları var. Size yaşatmış olduğu durum her neyse, evet sadakat kartı burada belki size karşı işte ihanet ettiyse, arkanızdan bıçakladıysa, yalanlar söylediyse, hayallerinizle oynadıysa, umut verip yarım bıraktıysa burada bir kere kendisi de sınandığı bir durumda. Duygularını ifade edemiyor arkadaşlar. Burada büyük bir boşluk var. Büyük bir belirsizlik, neyin içinde olduğunu anlayamıyor. Bir adım atmak istiyor ama atamıyor. Neden? Çünkü suçu olmayan, masum, tertemiz bir kişiyi canevinden vurmuş olabilir. Şimdi burada hazmedemediği bir takım durumlar var. Kendisi de evet gururlu ilerliyordur, sorumluluklarına sahip çıkamamıştır. Aslında bir iyileşme süreci istiyor. Fakat sistem ona diyor ki sen önce bir kendine gel. Sen önce bir uyanışa gel. Nerede, ne zaman, ne yaptın? Sen nasıl bir insansın? Belki içsel bir yüzleşme, içsel bir uyanışa geçmiş burada arkadaşlar kişi. Yorgun, mutsuz, adım atacak hali yok. Sürekli bir çatışma halinde, bu siz de olabilirsiniz, çevresindeki insanlar da olabilir, kendi içsel yaşadığı çatışma da olabilir ve hırslı. Mücadele etmeye çalışıyor arkadaşlar. İlerlemeye, daha bilinçli, daha olgun yaklaşmaya, hayatıyla ilgili önemli kararlar almaya çalışsa da hayır, bunları bir türlü alamıyor. Neden? Çünkü burada hırs yaptığı bir durum var. Bir kişi olabilir. Neden? Bu kişiyi merak da ediyor. Bu kişi ya sizinle alakalı bir şey gördü, duydu, kafasında oluşan kuşkular, şüpheler var. Bunlar onu iyice hırslandırıyor olabilir, size ulaşamama. Çünkü bakın yıldız kartı ile geliyor. Yani gözümde çok parlaksınız. Belki bu ilişkiyi tekrardan düzene getirmek, yeniden iyileştirmek, tutkuyla bir araya gelmek istiyor. O sadakati size vermek istiyor ama buyurun.
O kadar büyük olumsuzluklar var ki üzerine yapışan belki bir negatif enerji, belki üçüncü kişiler, belki aldığı darbeler, belki yaptığı, işte sapladığı bıçaklar şu anda onun canını acıtıyor. Hayatı kapkaranlık. Bir çözüm yolu bulamıyor. Bakın ilerleyemiyor. Nereye giderse gitsin koskoca engel. Özellikle sizden yana oluşan bir sürü engel olabilir. Duvarlar örmüş olabilirsiniz. Evet, bir şeyleri hem ilerlemeye çalışıyor, ilerleyemeyince erteliyor. Aslında kalbini aşka açmak istiyor ama diyor ki hayır, ben başkasıyla konuşsam, görüşsem, buluşsam da olmuyor. Çünkü koskoca bir boşluk hissediyorum. İki tane yıldız kartı geldi. Diğerini gösteremiyorum üzerindeki resimden dolayı. Kişi bir şeyleri artık uzun soluklu huzuru istediği, uzun soluklu temiz duyguları yaşamak istese de hayır. Çünkü artık onun tutamadığı sözler, işte tutarsız yaklaşmaları, istikrarsız duruşu, net bir duruş sergileyememesi burada kişinin hayatında büyük bir engel olarak duruyor. Size karşı of, ay şaka gibi. Buyurun, adalet kartı. Size karşı sizin yokluğunuzu hissetmek, sizin onu bitirmeniz, yok saymanız, görmemeniz, belki yaptıklarından dolayı onun üzerine bir çizgi çizmeniz deli gibi sizi özlüyor. Ama diyor ki ilahi adaleti yaşıyorum. Onu kaybetmek istemiyorum. İstemiyorum. O benim bir kıskançlık duygusu var. Bir kontrolcülük var burada. Yaptığınız her şeyi sürekli kontrol ediyor. Sürekli bir stoklama, haber alma, fırsat kollama enerjisinde. Ama o kadar dik bir duruşunuz var ki kadın erkek, yani bunu kral ya da kraliçe olarak alabilirsiniz. Şifalanmışsınız, iyileşmişsiniz, dimdik duruşunuz var. Aura, enerji göklerde. Sen bana benim isteklerimi, benim beklentimi, benim hak ettiğimi vermezsen ben bu tahtımda oturmaya devam edeceğim ve hayatıma devam edeceğim. Çünkü iyileşiyorum. Sezgileriniz güçlü olabilir. İnsanlara iyi gelen bir yanınız olabilir. Bir kere artık kaybetmekten korkmuyorsunuz. Çünkü çok mücadele ettiniz. Çok savaş verdiniz belki içsel olarak bir şeyleri kendinize döndürmeye ve verdiğiniz emeklerin karşılığını belki de bekliyorsunuz burada. Bir kere çevreniz tarafından çok fazla takdir görmeniz, parlak olmanız, şan, şöhret, ün anlamında tanınmış bir kişi olabilirsiniz. Diğer yıldız kartımız da var. Bu kişiyi çok fazla korkutuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben seni bir başkasına gitmeni istemiyorum. Çünkü seni ben görüyorsunuz tenime kazıdım. Ben hala ruhen sana sadığım. Evet, seninle ilgili haberler almaya çalışıyorum. Nasılsın, iyi misin? Ve senin bu dik duruşun bende bir hırs oluşturuyor diyor. Adalet çok güzel tecelli ediyor arkadaşlar. Bundan lütfen kuşkunuz olmasın. Ben çekildim aradan, konuşsun yaradan. Lütfen bunu sık sık kendinizce tekrarlayın. Ve bedduadan uzak durun arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.